Borsa Aklı Ali Osman Çetin kanalımdan sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün <clears throat> öğlen Konya Mevlana Müzesi'nden canlı yayın yapmıştım. Orada sorularınızı yanıtlayamadık haline borsa canlı yayın olarak açmamıştık. Ama ne dedik? Gün içerisinde tekrardan canlı yayın açacağımız zaman borsa üzerine söylemlerimiz devam edecek dedik. Bugün de güzel hareketlikler oldu. Şu an 2.80'lerde artı endeks. Güzel de hareketlilik var. Dobra hareketlendi. Merit zaten 150'ler ilk hedefimiz demiştik. Bakın 100'lerdeyken Merit'te ilk hedefimiz 150'ler demiştik. 150'ler Merit kırdı. Bundan sonraki hedefimiz Merit'te 200'ler. Hoş geldin Cansu. Herkese hoş geldiniz diyelim. Bugün Mevlana'dan canlı yayınımızı yapmıştık. Onun harici canlı yayınımızı, borsa canlı yayınımızı açmış bulunmaktayız. Fatih Başaran hoş geldin. Sevinç Hanım, Hamburg'a selamlar. Netol'de Merit'in ekürüsü Netol'de tavanlara yakın seyrediyor. 30'ları aşacak demiştik. Biz 26'lardan 24'lerden vermiştik. Netol'de de hedef 45'ler oldu. Bunu da Merit 150'ler ilk hedefimizdi. 150'leri kırdı Cansu. Bundan sonraki hedefimiz 200'ler. Rüya Üzer hoş geldin. Netol'de de hedefimiz 45'ler. Özgür Yıldız selamlar Yalova'ya. Yılmaz Kaygusuz selamlar Samsun'a. Yılmaz Kaygusuz. Hasan Akay Viyana'ya selamlar. Hakan Koçtürk aleyküm selam. Hasan Akay Viyana'ya selamlar diyelim. Reader yavaş yavaş hareketleniyor Camuka. Buralardan tabii ki alınır. Maliyet de düşürülür. Tarsus'a selamlar. Yalova'ya selamlar Vedat Çelik kardeşim. Beni Türkiye'nin her yerinden izleyen herkese selamlar olsun. Bugün borsamız güzel yükselişlerde. Bu arada WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler bu yükseliş esnasında borsamızın 11.000, 12.000, 13.000'leri gördüğü süreç içerisinde WhatsApp grubumuza üye olmak isteyenler hafta içi sabah verdiğimiz hisselerden, kısa günlük haftalık verdiğimiz hisselerden paylaşmak isteyenler WhatsApp aşağıda WhatsApp numaramı yazdım. WhatsApp'tan yazarsanız sizleri inşallah WhatsApp grubuma alacağım. Hem günlük haftalık hisselerden faydalanırsınız hem de elinizdeki portföye bakmış oluruz, analiz etmiş oluruz WhatsApp grubuma gelmek isteyenler. Fehmi Çivi, Maraş'a selamlar. Agrot söylediğimiz gibi 30 dipler. 30'dan alırsanız kazanırsınız. Teşekkür ediyorum Cansu Hanım.
Bugün Mevlana'dan canlı yayın yapmıştım. İzleyenler görmüştür. Orada sizlerin sorularını yanıtlayamadım. Söylediğim gibi hani o gezi esnasında sizlerle Mevlana gezimi paylaşmak istedim. Borsa canlı yayınımızı günün içerisinde yaparız dedik. Nitekim de sizlere söz verdiğim gibi canlı yayınımı açtım. Vural Çoban hoş geldin. Ben Reader hiç almadım demiş Cansu. Buralardan alabilirsin. Tavsiye ederim Cansu. Artık hani 70'lerden düştü buralara. Artık diplerde o da. Gruba gelin demiş Abdurrahman Demir. Beklerim. Bakın aşağıya yazdım Cansu Hanım'ın verdiği WhatsApp numaramızı sabitledim. 0553 364 14 31 WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler WhatsApp'tan yazsınlar arkadaşlar. Sizlere WhatsApp'ta üye olursanız elinizdeki portföye bakalım, analiz edelim, inceleyelim. Hem de hafta içi her sabah bu borsanın yükseleceği süreç içerisinde hafta içi her sabah verdiğimiz hisselerden sizler de faydalanın. Bu yüzden WhatsApp grubuma bekliyorum. Bakın yazın 0553 364 14 31 buradan yazarsanız ben canlı yayın sonrası sizlere dönüş yapacağım. İstanbul'a aleykümselam. İstanbul'a selamlar arkadaşlar. Tamam ya da şu an diplerde maliyet düşüyor Cansu Hanım. Agrot da diplerde. Bunlar teknolojiler yavaş yavaş artık toparlayıp gördüğü yerleri tekrar görüp daha da yukarılarına çıkacak biraz. Flap 16'lardan 16 üzeri satacağız. Flap'ta korkmayın. 9 dipler. Herkese hoş geldiniz diyelim. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza abone olsunlar. WhatsApp numaramı tekrarlıyorum. Bakın aşağı sabitledim. 0553 364 14 31. Buradan yazarsanız sizlere ben dönüş yapacağım. WhatsApp numaramı alacağım. Çok güzel. Agrot 30'lar dipler. Mia'da buralar dipler. Yavaş yavaş artık teknoloji hisseleri kıpırdanmaya başlıyor. Kerim aleykümselam. Hoş geldiniz. Hala Konya'dayım zaten arkadaşlar. Hala misafirlikteyim. Öğleyin Mevlana'dan yaptım. Daha güzel yerlerden yaptım. Konya'dan bazı takipçilerimiz geldi. Onlarla konuştuk. Pınar hoş geldin. Pınar'ın Mevlana Müzesi'ni gezerken sorunuzu yanıtlayamamıştım. Şimdi sorabilirsin. Bin Holding'e lanet olsun. 635 ortam ile bekliyorum demiş. Keşke almasaydın. Çok söyledim Pınar Hanım. Bin Holding şu alım yerlerinde değil. Bulaşmayın diye. Emin işte hedefimiz 1200'ler. Camuka bak tekrar söylüyorum. Emin iş'teki hedefimiz 1000'di 1200 yaptık. Bir canlı yerimizde 1200 yaptık. Cansu 1000'di hedefimiz 1200'e çıkardık. Galatasaray fiyatlanacak inşallah. Daha Galatasaray bir yansın bakalım. Hayırlısı olsun Cansu. Kuştur, Üzeyir Taş için yorumumuz nedir? İkisi de sığ hisse ama ben Kuştur'un artık pahalandığını, Üzeyir boyunun 600'lerden toplanabileceğini öngörüyorum. Kuştur artık pahalı oldu. Üzeyir Taş da 600'lerden toplanabilir. Üzeyir Taş boya. Veli Çelik aleykümselam, hoş geldiniz.
Sığ ise Eminiş hiç kafanı yorma Cansu. 1200'lere yükselecek Cansu, hiç kafanı yorma. Sığ hisse buralarda durmaz. Buralar ucuz Eminiş için. Galatasaray'ı satmıyoruz. Kârda olsanız da satmıyoruz. Daha Galatasaray'ı satacağız haftaya. Herkes beğenilere bassınlar arkadaşlar. Bosta fiyatlanır mı, görüşünüz nedir demiş. Ağır hisse Bosta, onu da söyleyeyim. Kuştur bekleyelim o zaman düşmesini demiş. Aynen, Kuştur pahalandı. Ben 2 sene önce 200'lerden vermiştim Pınar Kuştur'u. Onu hesap et yani. Hocam hisse var mı bugün? Bugün yok, hafta sonu zaten. Hisseyi ya pazar günü veririz ya pazartesi veririz. Bugün hissemiz şu an için Reader'ları, Miatek'leri, Agrot'ları diplerden toplamanız. Panelsan kısada yüzleri görür. Tüpraş uzun vade alınır Hızır. Bakın ben Tüpraş ve Ülker'i uzun vade için önermiştim. Yüzlerden önermiştim Ülker'de. Ülker yavaş yavaş 135'lerde 200'lere doğru devam ediyor. Resul Korkmaz. Hocam Konya'da mısın? Evet, daha hala Konya'dayım. Manisa'ya selamlar olsun. Menemen'e selamlar olsun Resul Korkmaz. Düşsün alım yerleri gelsin, ben onu sizlere WhatsApp grubumda vereceğim Pınar. WhatsApp grubuma üye olabilirsin. WhatsApp grubumdan veriyorum hisseleri. Aşağıda bakıp sabitledim Pınar Hanım. Cansu Hanım'ın yazdı oraya. 0553 364 14 31 Pınar. Buradan yazarsan WhatsApp'tan, ya bu WhatsApp'tan olmaz. Buradan yazarsan ben canlı yayın sonrası seni inşallah WhatsApp grubuma alayım, şartlarını yerine getirirseniz WhatsApp grubumuza alabilirsiniz. 9'lardan flap'ı maliyetlenebilirsiniz. Üzeyir Taş için hedefimiz 2000'ler. WhatsApp grubuma beklerim Pınar Hanım. Bak açıklama kısmında ve aşağıda WhatsApp numaramız yazıyor. Oradan yazabilirsin. Sen yaz Pınar Hanım, ben canlı yayın sonrası dönüş yapıp şartlarını yerine getirip ne WhatsApp grubuma alacağım inşallah. Kemal Engin Kastamonu'ya selamlar. Camuka etli ekmek yediniz mi Ali Osman Bey demiş. Yedik etli ekmek, bıçak arası da yedik. Yağlı somun da var, küflü peynirli. Meşhurmuş, yedik yani. Çok da güzel etli ekmek olsun. Ben beğendim. Gerek etli ekmeği olsun, gerek bıçak arası, gerekse yağlı somun, küflü peynirli yedik. Yani ben beğendim. Sizlere de tavsiye ederim etli ekmeği. Kanalımıza hoş geldiniz diyelim. Yeni gelen arkadaşlarımız bir zahmet bir kanalımıza abone olsunlar. WhatsApp grubumda yine aşağıda yazıyor. Beğenilere basalım bakın. Beğenileri yine unuttuk arkadaşlar. Şurada hemen bir beğeniler, kalpler bir uçuşsun. Bugün güzel kapatıyor borsamız. 10.500'lerde. İnşallah haftaya 11.000'ler, 12.000'ler yükselip gideceğiz.
Aynen Cansu. Etli ekmek bir de bıçak arası diyorlar. O da lezzetli. Tandır kebabı yemedim Resul Korkmaz. Yağlı somun var bu. İçerisine küflü peynir koyuyorlar. Ondan yedim. Onu da çok beğendim yani. Hani Konya gastronomisi güzel gerçekten. Beğendim yani. Teşekkür ederim Resul Korkmaz. Sizler de gelirseniz kesinlikle. Aynen onun lezzeti daha farklı Cansu. İçerisindeki herhalde harcı farklı. Bıçak arası çok güzel. Bir de yağlı somun diye bir ekmekler var böyle. İçerisine sucuklu veya kıymalı veya küflü peynirli yağlı somun yapıyorlar Cansu. Tavsiye ederim. Gelirsen yağlı somun yiyebilirsin. Küflü peynirli deniyor ona. Değişik bir tadı var. Onu da tavsiye ederim yani. Hocam endeks gidiyor, bizimkiler uyuyor, can sıkıcı demiş. Kesinlikle öyle değil. Bakın buralar daha yükselişlerin aşağıları 10 bin, 12, 13 binlere geldiğinde endeks kendi başına çıkamaz. Çıkacak. Bütün verdiklerimizde Flap olsun, Galatasaray olsun, Agrot, Reader, Metek bunların hepsi yükselecek arkadaşlar. Hiç korkunuz olmasın. Bizleri takip edin. WhatsApp grubumuza verdiğimiz hisseleri alın. Yanlış hisselere takılmayın. Bakın aşağıda WhatsApp numaramız mevcut. 0553 364 14 31 WhatsApp'ta yazın. WhatsApp grubu alayım sizleri. Portföyünüze de bakalım. Hafta içi her sabah verdiğimiz hisselerden de faydalanın. Olcay Güneş demiş ki Pınar bir hisse vereceğim onu al, para pul istemez demiş. Verdiğin hisse kendinde kalsın Olcay Güneş. Hayır, çim betonu bekleyelim. Daha çimento hisselerinde hareketlilikler olmadı. Cansu Hanım elindeki çim betonu kesinlikle satma. Makbule hoş geldin. İstanbul'a selamlar. Beğenilere basıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Bayağı yorucu oldu arkadaşlar. Sadece Mevlana'yı gezmedik. Alaaddin Tepesi var. Orayı gezdik. Daha da güzel yerler gezdik. Yorulduk. Vural Çoban Gürsel'i bekliyor muyuz hocam? Aynen. Gürsel'i yüzlerden verdik. 150'ler dedik. İlk hedefimiz 150'leri görecek. Güzel de yükseliyor aslında. Osman'da hiç korkmayın. Osman zaten yükselecek.
Hayır, ben endeksin artık 11 binlere 12 binlere yolculuğunun başladığını, öyle sert bir düşüşler olacağı kanaatinde değilim. Çelebi bölünebilir. Göltaşı sene sonu 1500'ler hedef. Borsa altın hepsi yükselişte demiş. Borsa daha tam yükselmedi. Altın tepelerde ama borsa daha tepeleri görmedi. İnşallah hep birlikte güzel hisselerine kazanacağız, göreceğiz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. Canlı yayınımızı yeni keşfedenler, şu anda canlı yayına yeni katılanlar aşağıdaki abone butonundan kanalımıza abone olsunlar. Beğenilere basalım arkadaşlar. Beğenileri unutmayalım. Bugün yorucu oldu arkadaşlar. Bayağı yorulduk. Sizler tabii ki Mevlana'nın müzesinden canlı yayın yaparken sorularınızı yanıtlayamadım. Ama bu canlı yayınımızda elimizden geldiği müddetçe gün kapanışı hakkında bilgiler veriyoruz. Akşam belki yine canlı yayın açabiliriz. Canlı yayınlarımızı sizlerin için, sizlerin faydası olabileceği şekilde yapmak gayreti içerisindeyiz. Bakalım Emin işi iyi gidiyor demiş Makbule. Verdiğim gibi 200'lerden aldınsa ne hala Emin işi Makbule. Güzel kazanırsın 1200'lere kadar. Camuka öğrenci Cansu, ismi Oğuzhan. Camuka'nın ismi Oğuzhan. Öğrenci Pamukkale Üniversitesi'nde öğrenci. Bizi Pamukkale Üniversitesi'nden izleyen bütün değerli öğrenci kardeşlerimize selamlar olsun. Başta Oğuzhan olmak üzere. Denizli Üniversitesi'ne, oradaki üniversitede bizi takip eden bütün değerli öğrenci kardeşlerimize selamlar. Hatice Akbaş, bor şeker nasıl çok düştü hocam demiş. Dipleri gördü, buralardan alınır. Malt veya ICES için ne düşünüyorsun? İkisi de turizm hissesi ama ben Malt'ın biraz pahalandığını, her ne kadar Koç hissesi olsa da, Koç'un hissesi olsa da pahalandığı kanaatindeyim. ICES de hareketlenecek. Merit ve Netol turizm hisseleri içerisinde göze ön batıyor. Biz 150'ler ilk hedef demiştik Merit'te. Orayı kırdı. İkinci hedef 200'ler. Makbule Yalçınkaya 250'den aldım demiş. Emin işi ne güzel. Şu an zaten %100 kârdasın Makbule Yalçınkaya. Verdiğim emin işi, verdiğim zaman almışsın. %100 kârdasın, ne ala. Benim oğlum da Denizli Üniversitesi'nde demiş Adem Köylü. Adem Köylü hangi bölüm okuyor oğlum? Ona da selamlar olsun. Ha pardon, o zaman şöyle söyleyeyim. Ben Camuka isimli kardeşimizi karıştırdım. Oğuzhan olarak biliyordum ben. Olabilir. Farklılık olabilir ama Oğuzhan kardeşimize, Denizli Üniversitesi'ndeki Oğuzhan kardeşimize ve Denizli Üniversitesi'nde bizi izleyen bütün öğrenci kardeşlerimize selamlar olsun.
Verdiğim yerden almış Cansu Makbule. Tam 250'lerden falan vermiştim. 200'den vermiştim. Necla Kara selamlar. Hoş geldin Necla abla. Yok geç kalmadın ama bu canlı yayınımızı bir saatlik falan yapmıyoruz ama izleyebilirsin. Sonra da izleyebilirsin. Teşekkür ederim Makbule Elçikay. Tam benim verdiğim yerden almışsın. %100 kârdasın yani. Bir Ramazan sonlarına doğru vermiştim. Emin işi. 250'lerden de güzel yerden almışsın. Herkes de alamıyor Emin işi. Hülya Yılmaz hoş geldin. Selamlar. Bu canlı yayınımı yarım saatlik veya 20-25 dakikalık yapıyoruz arkadaşlar. Belki akşam bir canlı yayın açabiliriz. Devam edebiliriz. Mısır Koçan aleykümselam. Endeksimiz bugün güzel kapattı. Güzel kapatıyor daha doğrusu. Daha doğrusu güzel kapatacak. Hocam Yunsa satılır mı yoksa bekleyeyim mi, zarardayım? Bekleyebilirsin Yunsa'da. Şu dönemde fazla elinizdeki güzel hisseleri zararına satmayın. Hani sıkıntılı hisseler varsa satabilirsiniz. Bunlara da WhatsApp grubuma üye olursanız elinizdeki sıkıntı hisseler var mı yok mu takip ederiz. Bakın 0553 364 14 31 WhatsApp numaram yazıyor. Oradan yazıp WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler yazabilirler. Van Gıda'da hedefimiz 35'ler şu an için. Robert De Niro nikli kardeşim aleykümselam. Aynen Hülya Yılmaz aleykümselam. Yorgun gözüküyoruz. Hem yolculuk yaptık hem Mevlana'nın Alaaddin Tepesi Konya'yı gezdik. Yorgunluk var açıkçası. Ama biz canlı yayınlarımıza sizlere devam ediyoruz. Ben sizlere canlı yayın yapmaktan, sizlerle birlikte olmaktan keyif alıyorum. Bu yüzden hani yorgunluk bizim için işlemez. Her zaman çalışmak gerekir. Vakko uzun vade için güzel. Hocam endeks yükselirken bazı hisseler neden düşer demiş. Çünkü sıkıntılı olduğu için, yukarıdan alındığı için. Necla Kara güzel hisseler hiçbir zaman düşmez. Robert De Niro nerelisin demiş. Amerikalı değilim. Robert De Niro nikli kardeşim. Onu söyleyeyim bir kere. Sen Amerikalı mısın bilmiyorum da ben Amerikalı değilim. Nevşehirliyim. Robert De Niro nikli kardeşim. Yani Kara Seramik'e bulaşmasan, yukarıdan almasan iyiydi Cansu. Aleykümselam. Ozan kardeşim kesinlikle kanalımızda hiler alsa tavsiyesi değildir. Sevinç Hanım teşekkür ediyorum. Sanika bedelsizi kabul edildi. Güzel oldu. Daha olacak ben. Bölünsün daha güzel yerlere gidecek Sanika.
Kanalımızda kesinlikle al sat tavsiyesi vermiyoruz. Verdiğimiz hisseler bizim kendi yorum ve analizlerimiz arkadaşlar. Figen hoş geldin. Doğaç alınır mı şimdi demiş. Daha güzel hisseler varken Doğaç'tan önce Figen Hakkın WhatsApp grubumuza gelirsen alınacak güzel hisseleri orada veriyoruz. Bak aşağıda WhatsApp numaramız mevcut. Yusuf Kireç Sandıklı Afyon'a selamlar. Karını alıp satabilirsin. ATP bilgisayardan. Serhat Işık. Ne demiş Ozan? Sorumun cevabını pek anlamadım demiş. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu çünkü SPK'nın uyarısı Ozan kardeşim. Açık kanallarda, halka açık kanallarda yatırım tavsiyesi, alsat tavsiyesi vermiyoruz. Bunlar sadece kendi yorum analizlerimiz. Sizlere takip amaçlı. Sanika'ya ekleme yapalım mı? Yapabilirsin İlknur Uçar ama WhatsApp grubuna gelsen daha güzel hisseler arasın İlknur. Aleykümselam. Boş veren yükselecek Balıkçı Baba Ankara'ya selamlar. İyi ki Cansu, keşke daha önceden bizim verdiğimiz hisseleri almış olsaydın. Uzun vadede Türk Hava Yolları güzel Sevinç Hanım. Hoş geldiniz diyelim tekrardan. Yeni gelen arkadaşlar da kanalımıza bir zahmet bir abone olsunlar. Sizlere balkonda canlı yayın yapacaktım. Hani Konya'yı gösterecektim. Orası kapalıymış. Birazdan orası açıldığında inşallah Konya'yı da sizlere göstereyim cepheden. Ali Keser hoş geldin. Aynen Hülya Yılmaz. Agro zaten diplerde. Jantsa'da bölünsün artık güzel yerlere gidecek. Onun için hiç korkmayın. Bizleri takibe devam edin. Jantsa'nın bedelsizinden güzel kazanacağız. Agrot'ta şu an diplerde maliyet düşürebilirsiniz. Uğur Şahin hoş geldin. Kanalımızı tavsiye edebilirsiniz arkadaşlar. Hani borsayla uğraşan çevrenizdeki çalışma arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Ramazan Aslan hoş geldin. Sevgiler, saygılar.
Eksun'u vermedim Serhat Işık. Bedelsize gideceğini duymasına rağmen vermedim. Bu yüzden neden aldın anlamadım. Mehmet Del Osmanoğlu selamlar. Adana'ya selamlar. Konka güzel. 80'lere kadar bekleyebilirsin Konka'yı. Bir beğenilere basalım arkadaşlar. Şu an bizi izleyen herkes bir beğenilere bassınlar. İlaç mümessili Cansu Hanım. Bakalım arkadaşlar. Geliyorum arkadaşlar, bir saniye. Tekrardan hoş geldiniz. Çim betondan hiç korkmayın. Yükselecek buralar dipler alabilirsiniz. Maliyet düşürebilirsiniz. Başınız ağrırsa eczaneye başvuracaksın Resul Erdoğan. İlaç mümessili vermez ilaçları. Ben de Camuka'yı öğrenci biliyordum. Oğuzhan Denizli'de bizi izleyen bir Oğuzhan kardeşimiz var. WhatsApp grubumuza da gelmişti. Ben o olarak biliyordum. Bana da hatta demişti, nickimi söylemişti. Ben öyle anımsıyorum. Ben de öyle biliyordum Cansu. Bir Oğuzhan kardeşimiz var. O zannediyordum. Ama ben değilim diyor. Yapacak bir şey yok. Aykut Güner demiş ki sepetteki tek gitmeyen hissem Gesan, maliyetine kaldık, ne yapmak lazım demiş. O zaman fazla zararın yoksa Gesan'ı satabilirsin. Yukarıdan aldım belli ama inşallah fazla zararın yoksa satıp diğer hisselere yönelebilirsin Aykut Güner.
Beni nereden izliyorsanız, hangi şehirden, hangi ülkeden, dünyanın neresinden izliyorsanız her yere selamlar olsun arkadaşlar. Beni nereden izliyorsanız bir yazın, oralara bir selam gönderelim isterseniz. Endeksimiz bugün güzel kapatacak gerçekten ama bazıları diyor ki hocam diyor, Bursa'ya selamlar Aykut Güner. Hayırlı günler. Çin Beton Semra Hanım hiç korkma. Buralar dipler çok ucuz kaldı lot sayısına göre Semra Yavuz. Maliyet düşür. Çimentoyu toplamaya bak. Çim betonu toplamaya bak, hiç korkma. Tarsus'a selamlar. Hocam merhaba, ben CV Enerji, Bobet, Kale Seramik yorumu bekliyorum. Bunlar da beklemeye devam. Hektaş şu an tarihin en kötü dönemlerinde. Evet ama hiç korkmayın. Silkelemeler, Çim betonda silkelemeler. Çim betonu inşallah çok güzel yerlerden satacağız. Eksun'dan kol kesip çim betona geçmeyi düşünüyorum demiş olabilir Serhat Işık ama WhatsApp grubuna gel, elindeki portföye bir bakalım. Satılması gerekirse satalım. WhatsApp grubuma bekliyorum Serhat. Canlı yayının sonrası bakacağım inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu canlı yayınımızı 25 dakikalık yapıyorduk. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Cansu Hanım'a teşekkür ediyoruz. Semra Yavuz teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Konya'dan herkese selamlar olsun. Teşekkür ederim. Makbule Yalçınkaya. Sevinç Hanım Hamburg'a selamlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.